Vay, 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 vay. Maşallah. Şu külüstüre de can verdin ya. Anlamadığın iş yok mu oğlum senin?
Bakma sen. Sağlam araba. İlgilenen olmamış sadece.
Hadi toparlan, gidiyoruz.
Nereye?
Akşamki adamın hafriyat alanına. Bir bakalım şu kamyonlara. Al. Biraz da benim külüstürü kullan. İyi olacak bu iş. İyi. Bak bu Sarp.
O arkadaş da avukat. Tanışmıştık. Hayırdır avukat hanım? Şimdi de kamyonlara mı taktınız? Onlara ne diyeceksiniz? Sizin garajdan kurtulma ihtimalinizin mi?
Yine ergen kalkmışsın sen. Of ya. Herkes de senin üstüne geliyor değil mi? Ne kıymetli adammışsın sen.
Sen bana uğursuz geldin ondandır.
Ne demekmiş o?
Seni son gördüğümde üstüme gardiyanlar çullandı. Bakalım şimdi ne olacak?
Sevimsiz bir konuşma işte. Daha ne olsun?
Alo. Hadi tatlı muhabbetinize sonra devam edin. Gel şu evrak işine bir bakalım. Sen burada bekle. Hayda, nerede bu adam? Burada olacağım demişti. Birader! Birader! Ömer yok mu Ömer? Lan gel.
Sarp! Lan Sarp! Kaçtı şerefsiz.
Ulan fiş! Sen kimsin beni işime taş koyacağına? Bir de kamyonları alacaksın öyle mi? Gel!
Ömer! Başını belaya sokma Ömer! Neye bulaştığını bilmiyorsun Ömer!
Ulan her yerin bela sana olur! Ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın!
Hadi atlayın. Gel gel gel.
Gel lan buraya! Gel sana! Bin! Aç lan yolu! Aç yolu! Aç yolu! Çek ulan! Çek!
Bir müzik açsana şuradan avukat hanım. Heyecan yaptım galiba.
Sen nasıl bir insansın ya?
Hasan abi. İyi misin?